Evet arkadaşlar. Çok güzel aslında, iki güzel haberim var. Birincisi hesabı değiştirdim. İkincisi de bu hesabı veriyorum. Olay çok basit ve yine her zaman gibi bilgisayar dönüyor. Yapalım. Yanlışlıkla daha demin videoyu durdurdum bu arada. Neden bastım bilmiyorum. Evet. Şöyle. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben bir oynayayım. Bu nasıl takım ya? Durun arkadaşlar. Vallahi kill alamazsam ondan sonra sövüyorlar annemi ya. Aman ha. Kardeşim sesin çok geliyor bu arada, adam AFK 1023 pingi var. AFK adam var ya. Böyle oyun mu olur? Çaldım kardeşim, kusura bakmayacaksın. Zaten AFK söylemesem gitmeyecektin yani. Kusura da bakma. Ya. Abi. Şöyle. Hadi abicim gösterecek misin? İmanlı kardeşim derken hile mi açtın diyeceksin moruk. Tabii ki de hile açtım. Şuradan göstereyim. Her zaman gibi efsane vuruşumu çakarım arkadaşlar. Ah ah. Hissediyorum lan. Geçen sabahtan beri tıkladı. Anasını satayım. Biraz daha yalnızım tutsaydı ne olurdu ki? Bak hep sıra açtı, görüyorsunuz değil mi takımı? Aa ben ne yapacağım? Ne oluyor ya? Ha kör oluyor. Neyse vurdum tamam. Dur geliyor. Anasını. Al kardeşim şunu. Ananı. Ama şimdi de göstermiyor. Tabii korkaklar anası. Diyeceğim bizim adam mı bu? Abi mouse çok fena dönüyor ya. Bak bak bizim abi görüyor musun? Başla. Tamam. Şu bir. Abi o nasıl vuruş? Arkadaşlar çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Hadi lan yat lan aşağı pit. Tamam şu bir. Şu bir arkadaşlar gel. Gel çek abi beni. Nerede? Çocuğum çekil çekil.
Yediğim yalana bak ya.
Allah'ım Allah'ım.
Kısa gelmiş bak, kısa yakın. Helal lan.
Ya Allah'ım ne kadar saftirik adamlar ya. Ya bizim base gidiyor, bizim base. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım bu.
Anasını sattı. Ya arkadaşlar artı 3 karambit. Artı 3 olmasa harbiden oynayacağım ya. Abi artı 3 ekstra ekstra zaten %5 anasını satayım. Zar zor çektim onu orada. Zar zor çektim biliyorsunuz ki. Kardeşim dur sakin. Yahu! Bombamı attım. Yemek tamam arkadaşlar, sakin olabiliriz. Geldim. Şöyle bir elinden de çıkalım ya. Şöyle bir.
Alt 2.
Şöyle iki.
Kendi merdiveni arkasında.
Şöyle üç. Şu inceden de vurun. Normal. Tamam ya, ya Resulallah ya. Çıldıracağım arkadaşlar. Biz buralara kolay gelmedik. Biz buralara efsane kolay olmadık. Hadi bakayım.
Altta bir de kendi base'inde. Canı bir.
Ama oha. Evet. Arkadaşlar yine kolay bir elo attı zaten. Zaten bu altın elosu böyle falan filan her zaman kolay anasını satayım. Yani sıkıntı pek yaşamıyorum ama yani bana böyle kolaylar da gelecekse hocam ne bileyim. Şimdi hop yat aşağı bir. Ama yani yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. O adamın kilini öyle bir çaldım ki.
Al.
Oo, hocam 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 nice meet you. Satsa ne olur.
Kendi merdiveni kendi merdiveni. Al.
Oha o ne lan? Ho. Çekeyim daha rahat video ben. Oo, bak tek atmadım. Vallahi arkadaşlar L11 artı 7 olmayana kadar ben L11 sikim gibi kullanmam abi. Zaten şu adama bir. Şu adama bir. Evet maç bitiyor arkadaşlar. Her zamanki birinciyim. Yani easy peasy maç. İsterseniz ikinci maça geçelim. Çok uzatmak istemiyorum abi. Çok uzatmak istemiyorum. Zaten kısıyorum abi videoyu. Daha güzel gözüksün diye değil mi arkadaşlar?
Ya.
Güzel. 4 kişi var. Ne oluyor abi? Kimin oyun sesi bu? En sevdiğim oyunlardan bir tanesini karşılaşacağız. Haydi bakalım. Bugün benim iyi oynayacağım günlerden. Evet. Oynat. Dur. Bizim mevzu vurayım. O bir şeye gitti. Hadi kardeşim. Şöyle. Yat kardeşim. Efsane. Hadi. Şöyle çıksam da. Aha bak. Yine gösterdi. Allah'ım. Göster kardeşim. Tamam şöyle bir gösterir misin derken güzel bir şeyle bir aldık. Evet. Anasını satayım ya. Gördüğümüz vuruşa bak. Ah. Geç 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 geç. Nerede lan geçti deme küçük.
Atacağım bombayı. Hay anasını satayım. Belki o bombayı atsaydım şu an benim yaver gitmişti ya. Abi. Bir dakika. Ah. O bombayı kendisine attı. Kendisi de yemiş. Tamam. Tamam, orada öldü zaten. Nerede abi bu çocuklar? Abi ama yani. Abi ben ses kasmıyorum arkadaşlar. Ben ses kasmıyorum. Ben ses kasmıyorum. Lan ne güzel adamlar, 4 kişi kalmıştı. Neyse. Hadi bakayım, yat aşağı bir. Oha, nasıl tutturamam ya. Şu iki. Şöyle sanki kapalı ortadan bizim adamın sesi. Arkadaşlar ben çok az ses duyuyorum. O yüzden böyle oluyor. Biraz fazlalaştırsam sıkıntı olmaz herhalde. Vallahi çok az ses duyuyorum ben. Neyse tamam. Açık ses geldi. Tamam, tekrar gösteriyor. Tamam. Sürüyorsun şarjı.
Ya neden ay kimse gelmiyor? Yardıma.
Şunu da vurduk. Tamam ya, geçsene. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım ya.
Helal lan sana.
Adam çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Böyle bir.
Al al al.
Allah'ım Allah'ım kör oluyorum ya. Rabbi şükürler olsun. Tamam güzel. Oo. Aha. Tamam, sağa kaçacak. Şöyle onu vurdum. Şurada var. Tamam. Sakin. O bomba bana gelmesin. Ah. Evet güzel. Şimdi bir tane küçük var. Tamam, o küçüğü bunlar halleder gibi lan. Helal olsun. De gelelim arkadaşlar. Bir de geliyor. Şöyle bir vuralım abicim. Şu bir. Ya. Şuna bir tane çaktım. Şuraya bir tane ikili bomba vurdum. Ama
Olsun. Helal.
şu adamı da biz vuralım. Oğlum ben buradan ses aldım. Ulan bizim adamın sesi miydi ya? Arkadaşlar.
Helal.
Arkadaşlar free time. Vallahi çok kolay maç ya. Görüyorsunuz arkadaşlar 4 kişiyiz takım olarak. Yani tamam, ben önden oynuyorum. Tabii e-sporcu olduğumuzdan dolayı arkadaşlar. Benim e-sporcu olarak oynamam lazım abi. Ben bu işten para kazanmam lazım şu an. Allah Allah. Zula beni görsün. Lütfen Zula beni görsün abi. Şimdi iyi izleyin. Bismillah diyoruz arkadaşlar ilk önce.
Ben de bizim var.
Ananı Evet arkadaşlar, şimdi mouse'u birazcık daha şöyle biraz daha yakınlaştırdım mikrofonu. Şöyle güzel duyun diye. 3, 2, 1 söylenmedi. Ya ama ben ne oldu bana ya? Daha demin böyle değildim. Hadi arkadaşlar. Düzenlemem lazım. Gel. Ota geldi. Tamam sakin. Onu da ben vuruyorum zaten. İşte bu. Huu! Arkadaşlar toparlanıyoruz. Toparlanıyoruz. Alıyoruz bu maçı. Açı salın abi. Açı sal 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 sal. Açı sal abi bana. Ben şimdi düşürerek oynatacağım zaten. Hadi beyler hadi. Evet şimdi ben halledeceğim. Ben halledeceğim. Şu bir. Ha, dur. Çocuğum sen arkamdan gelme lan. Ya çocuğum! Arkadaşlar çıldırıyorum. Rezalet takım. Rezalet takım değil, ben malım.